Ama çağırsam gelecek mi? Gelse artık kimse tanıyacak mı onu?
Mert, iyi misin? Kahve yapayım mı? Ezel'de de oluyor bazen böyle. Çok işe yarıyor.
Şebnem, Ezel abi nerede?
Gelmedi daha, ne oldu?
Ne haber Mert? Ben de seni arayacaktım. Mümtaz amcaya bakmaya gideceğim. Sen de paydos yap, beraber gidelim.
Ezel abi, seninle acil görüşmem gerek.
Hayrola, bir şey mi oldu?
Hayır. Evet abi, bir şey oldu. Ama şimdi değil. 12 yıl önce oldu abi.
Dur geliyorum Mert.
Yani biliyordum da. Anlamıştım zaten. Ama şimdi var ya, adım gibi eminim Ezel abi.
Neden eminsin Mert? Neler diyorsun? Dur geliyorum ben. Bir yere ayrılma sakın.
Cengiz'le Eyşan'dan.
Ne olmuş onlara?
Onlar abimi öldürdüler.
Eskiden çocukken, hepimiz daha masumken sevmek çok daha kolaydı.
Mümtaz amca. Hasta ederler adamı. Basbayağı faul işte.
Hadi hadi koç.
Hadi bir şey yok, bir şey yok. Rahat ol.
Hadi oğlum hadi. Vur oğlum. Bekleme.
Anne, sağdan kaçtım, topu aldım, bir çaktım, gol be!
Hadi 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 hadi.
Mert ne güzel oynuyormuş ya. Girer takıma.
Seçmeleri haftaya. Bakalım inşallah.
Versene ya pas. Ne vereceğim oğlum, attım işte golü manyak.
Uyuma kaleci.
Seni öldürürüm.
Ya dur dur. Ya dur. Şşş, çocuklar. Dursana oğlum. Geç şöyle.
Baba gördün mü ne yaptı? Baba gördün mü ne yaptı?
Çocuklar.
Ne alıyorsun böyle serserileri takıma ya?
Sen kime serseri diyorsun ya?
Dışarı, dışarı.
Ama hocam o başlattı.
Dur.
O başlattı, ben de bitiriyorum. Alın çocuğu dışarı.
Tutsanıza çocuğunuzu ya.
Ne tutacağım ya, bundan mı korkacağız be?
Neyi bitiriyorsun sen ha? Neyi? Ben de seni bitiriyorum.
Tutmuyor musun lan? Al bakalım. Ben de tutmuyorum.
Hadi, hadi gelsenize. Gelsenize ha? Küçük adamlar. Gelsenize. Hadi gelsenize.
Gelme üstüme. Gelme üstüme bak, fena yaparım.
Sen. Seni kovuyorum. Gelme seçmelere. Sokmuyorum takımı. Oldu mu şimdi? Beğendi mi yaptığını? He?
Abi.
Ben vallahi bir şey yapmadım. Sen nereye diyorsan oraya koydum her şeyi.
Şebnem.
Buyurun.
İçeride mi?
Yoldayım Cengiz abi. 5 dakikaya oradayım. Uf, hadi be, hadi be, hadi be. Hah, sür usta, sür, sür, sür.
2 dakika bekle hocam. Sen de hiç laf dinlemek gibi bir olay yok anladığım kadarıyla.
Abim gibi baktın. O da önce bir dur, düşün, sonra yap ne yapacaksan derdi. Seni bekleyemedim. Cengiz'i aradım.
Ne yapacaksın gidince?
Bilmem. Daha düşünmedim. Bir şekilde engelleyeceğim işte onları.
Ne yapmalarını engelleyeceğim?
Sana da abime yaptıklarını yapmalarını.
Bu kadar mı?
Bunlar da var. Bu basın bildirileri için Cengizlerin kazandıkları şeylere, bilançolara falan bakıyordum. Bunu buldum.
Mal beyanları mı?
Belgelerle oynamışlar. Ama sende gerçek tarihler var. Tapudan almışsın. Bak Ezel abi, her şey soygundan 2 ay sonra alınmış. Soygun parası bu.
Mert, bu para bir sürü yerden gelmiş olabilir. Ya yanılıyorsan?
Yanılmıyorum abi.
Bir dinle Mert. Bir iki karalamayla emin olunacak şeyler değil bunlar.
Yazmış ya işte abim. İsim vermiş.
Hapse girince herkes suçsuzum der. Kafası karışır adamın. Duymadın mı? Hücrelere atmışlar adamı. Delirir insan ya oralarda.
Benim abim delirmedi.
Sen kendin diyordun ama. Sen daha dün suçlu diyordun. Mektup yazmış. Sen de hem inanmıştın ona.
Ya bak, ne olur yanlış anlama. Ama sen benim abimi anlayamazsın. Ya o senin gibi insanlardan başkaydı bir kere.
Nasıl başkaydı?
O hiç kendini düşünmedi ki. Hep bizi düşündü önce. Mektubu da bu yüzden yazmış işte. Başıma kötü bir şey gelmesini istememiş. Ama sen bunu anlayamazsın.
Mert.
Bırak Ezel abi. Ya benim hatam. Bana inanırsın zannettim. Ne düşündüysen. Bana hayatta bir tek insan bütün kalbiyle inandı. Bana bir abim inandı. Hep, hiç istisnasız. Beni hayatta bir tek o korudu. Her zaman. Ama şu adam var ya, onu aldı benden. Farkındayım. Kanıtım yok. Ama abim burada olsaydı kanıta falan da ihtiyacım olmazdı. O benim gözümün içine bakardı. Tamam derdi kardeşim. Tamam, ben sana inanıyorum. Nasıl bir şey bu biliyor musun sen?
Bilmiyorum.
Bir daha kimsenin geri getiremeyeceği bir şey. Abimi geri getiremem. Ona yaptıklarını da engelleyemedim. Ama sana bir kötülük yapmalarını engellerim.
Ama çocuktun sen, nasıl engelleyecektin?
O olsun. O yapardı. O beni kurtarırdı. Ya öldükten sonra bile beni kurtarmaya çalışıyor. Baksana abi. Ya ben ne yapıyorum? Yok ona kızıyorum. Yok o suçluydu diyorum. Bilmem lazımdı Ezel abi. Benim abime layık olmam lazım. Ben abime layık olamadım. Ama şimdi olacağım.
Mert, dur tamam. İnanıyorum sana.
Ha, neredesin? Ha. Öyle mi?
Kusura bakma Cengiz abi. Başka zaman artık. Tamam, tamam.
Söz verdin bana bak. Bir şey yapmayacaksın. Önce ben soruşturacağım. Sonra oturup bakacağız eldekilere. Bir şey varsa beraber arayacağız. Tamam mı? Söz verdim bak. Ömer'e layık olmak istiyorsan bir defa olsun önce düşünüp sonra hareket edeceksin. Anlaştık değil mi? Gel bırakayım seni.
Yok Ezel abi, ben biraz yürüyeyim. İyiyim. Tamam Ezel abi, söz verdim.
Uslu duracak mı?
Mert mi? Tam adamını buldum. Ama hızını kestik. Şimdilik gidip ters bir şey yapmaz en azından. İnşallah. Sen yine de peşini bırakma.
Peki ya sen?
Benim yüzümden başına zarar gelecek tek insan Mert değil.